Kez daha gazetelere dönüyoruz. Yeni Şafak gazetesine bakacağız bu kez. Yeni Şafak gazetesinde ilk haberimiz barbarlıklarını kayda alıyorlar. Bizim de aslında ekrana taşıdığımız haberlerden biri oldu. İsrail'de katliamını sürdüren, özür diliyorum düzelteceğim, Filistin'de katliamını sürdüren İsrail askerleri artık sınır tanımıyorlar. Ne yazık ki çizginin çok ötesine geçmiş durumdalar. Haberi izleyenler zaten anladılar neden bahsettiğimi. Yeni gelen izleyicilerimiz de şimdi detayı paylaştığımızda çok hak verecekler. İsrail askerleri Gazze'deki barbarlıklarını utanmadan kayda alıyor. Filistinli bir gazetecinin X hesabında derlediği ve hepsi İsrail askerlerince paylaşılan videolar dehşet verici deniliyor haberde. Videoların birinde askerler buldozerlerle kazdıkları mezarlardan çıkardıkları cesetleri köpeklere yediriyor. Bir diğer videoda caminin iş makineleriyle yıkıldığı görülüyor. Yine Filistinlilere ait evler yıkılırken askerler sevinç çığlıkları atıyor deniliyor. Yeni Şafak gazetesinin haberinde sosyal medyaya yansıyan bu konuyu ilk sayfasına taşımış Yeni Şafak gazetesi. Bir diğer haberimize bakalım Yeni Şafak gazetesinde. O da yurttan bir haber. Kentsel Dönüşüm Bankası kurulsun. Şimdi aslında deprem ülkesiyiz diyoruz ve aktif olması beklenen, yakın dönemde uyanması beklenen fayların da üzerinde yaşamaya devam ediyoruz. Riskli yapıların içerisinde. Buna dair bir öneri getirilmiş. Türkiye'de vatandaşların en çok finansman ihtiyacı duyduğu alan konut. Riskli 6 milyon konutu dönüştürmek için kentsel dönüşüme özel banka kurulması fikri tartışılıyor demiş Yeni Şafak gazetesi ve bu fikre nasıl baktığını sormuş uzmanlara. Mimar Nihat Şen, gayrimenkul fonları var ama yeterli değil, sadece bu konuda kredi veren banka kurmalıyız diyor. İnşaat Mühendisleri Konfederasyonu Başkanı Tahir Tellioğlu ise meselenin ayrı banka kurmak değil, ucuz finansman modeli olduğunu söylüyor. Yani önümüzdeki süreçte belki bu konuyla ilgili yeni gelişmeler takip ederiz. Kentsel dönüşüme özel krediler çıkar.